Almanya'nın Essen bölgesinde Diyanet İşleri Türk İslam Birliği'ne bağlı cami dernekleri, başlattıkları katarakt ameliyatı kampanyası ile Afrika'nın Senegal, Nijer ve Kenya ülkelerinin ardından şimdi de Çad'da olmak üzere toplamda iki bin iki yüz kişiyi sağlığına kavuşturdu.
Essen DİTİB Eyalet Bölge Birliği, cami derneklerinde başlattıkları kampanya ile Çad'da yedi yüz kişiye ışık oldu. Türkiye Diyanet Vakfı ve Diyanet İşleri Türk İslam Birliği İşbirliği'nde, katarakt ameliyatlarını takip etmek üzere Essen Eyalet Bölge Birliği Başkanı Özkan Güler, Bölge Cami Dernek Başkanları Uğur Ayverdi, Göksal Üçüncü, Muammer Gökçe, Veysel Arslan, Dovan Üstün ve Tacettin Önal'dan oluşan DİTİB heyeti Çad'a gitti. DİTİB heyeti Çad ülkesinin Adré ve Abeche şehirlerinde iki yetimhaneyi ziyaret etti. Heyet, yetimhanede eğitim gören çocukların hediye ve kırtasiye ihtiyaçlarını karşıladı. Ayrıca bölgedeki ihtiyaç sahibi ailelere yardım paketi dağıttı. Görme problemi yaşayan ihtiyaç sahiplerine katarakt ameliyatı yaptırmak üzere Çad'da bulunduklarını belirten Essen DİTİB Eyalet Bölge Birliği Başkanı Özkan Güler, hayırseverlerin desteğiyle Adré ve Abeche şehirlerinde iki gün süren ameliyat sonrası yedi yüz kişiye ışık olduklarını söyledi. Güler, yokluk içerisinde insanlara umut olmak çok güzel bir duygu. Senegal, Nijer ve Kenya'da, şimdi de Çad'da olmak üzere toplamda iki bin iki yüz kişiyi sağlığına kavuşturduk. Bu iyilik hareketini destekleyen hayırseverlere, DİTİB ailesine ve Türkiye Diyanet Vakfı'na teşekkür ediyor, hayırlarının kabulünü Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyoruz, dedi.